Oğlum bu solcular var ya camiye değişik değişik şeyler sokmuşlar, at sokmuşlar, zorla bira içirmişler dinozorlara, dinozor sokmuşlar camiye.
Moruk hizmette sınır yok, o yüzden ben rahatım ya.
Olaylara hakim değilim ama haklısınız.
Abi ne dinozor atı? Uzay mekiği sokmuşlar.
Geçen gün duydum imama zorla rakı içirmişler.
Oğlum bu savcılar yok mu lan? Şapka takmayana sallandırıyorlarmış lan.
Ulan bunlar bir elime geçse bu solcular.
Ya bu benzin 147 lira oldu anasını satayım. Orada saraylarda yaşıyorlar. Ne güzel rahat rahat biz sefalet çekiyoruz ya. 147 lira benzin nedir amına koyayım?
Atam atam sen kalk ben yatam.
Moruk o kadar solcuyum ki bak, o kadar solcuyum ki. Yemekleri hep sol elimle yiyorum ben.
Ne yapıyorsunuz gençler? Nasılsınız?
Yoldaş Yoldaş ne yaptın?
Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
Ulan geçen ülke tam elden gidiyordu. Son anda rakı masasında kurtardık. Ama Kıbrıs'ı unuttuk amına koyayım.
Haklı ya.
La oğlum TC katliam yapıyor, buna bir son vermeli.
Haklı ya, değil mi?
Arkadaşlar bildiğiniz gibi ekonomi bayağı kötüye gidiyor. Bunlardan hesap soracağız biz, değil mi?
Hesap soracağız.
Hesap soracağız biz.
O faşistler çalıyor çalıyor.
Aynen aynen.
Atam sen kalk.
Ben bir işim var, geleceğim biraz.
Tamamdır.
Patates yemeye gidelim o zaman akşam.
Aynen aynen mantıklı.
Aynen.
Kesinlikle.
Selamünaleyküm.
Reis gelmiş.
Nasılsınız gençler? Nasılsınız?
Allahsız komünistlerden bahsediyoruz.
Ha, bugün de komünist kafası eziyoruz değil mi?
Evet eziyoruz.
Helal. Bu kızılları yaşatmayın bu ülkede. Ya.
Onları var ya kendileri gibi patates edeceğiz patates.
Helal, helal, helal. İşte aslan, siz delikanlısınız, siz adamsınız. Geliyorum ben birazdan ha. Devam edin siz. Beyler, beyler. Olayları duydunuz mu lan?
Ne oldu?
Alo, müdürüm merhaba. Ya bu bizim öğrencileri operaya getirmek istedim de. Evet, öyle bir etkinliğimiz vardı fakat hepsinin işi varmış. Dolayısıyla bu etkinliğe katılamıyorlar. Bundan önemli ne gibi bir işleri olabilir gerçekten anlam veremiyorum.